Herkese merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Neyse, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden ilk önce kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Videoya geçmeden ilk önce sizlerle birlikte ne oynadığımızı da söyleyelim. Bugün sizlerle birlikte Eyes korku oyunu oynuyoruz. Ee, bana niye böyle konuştuğumu sorarsanız ben de bilmiyorum. Konuşmam sanki bana biraz değişik geldi. Görüşe göre bu evin sahibi My Miss Lee çok zengin bir adam. Aa da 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 biz atla hocam. Şimdi diğer videoda toplayamadık. Bu videoda bu sefer bu yirmi tane e, kutuyu toplayacağız. Yani geri zekalı olmayan insan toplar. Ben bu e, şeyden de korkmuyorum yani. Yanlış anlaşılmasın, korkmuyorum asla. Şimdi biz bu süre gözü kitap. Ya ama ben bir saat kitap kitap okuyamam arkadaşlar. Diğer bölümde matkap sesiydi, bu bölümde rüzgar sesi. Oğlum çok mu ses var acaba? Aha bak, birini topladım. İkinciyi topladım. Aç kapıyı. Mesela gelmeni sözü vermişti. Ne diyor amına koyayım? Etrafta geziyor. O tipini öptüğüm şeyi. Ama biz, bu ne? Bu zengin adamdır ama mutfağa pok götürüyor ha. Bak buldum. Hocam. Oyunun sesi bile korkunç. Burada geçen bölüm bir şey görmüştük. Şu anda onu niye alamıyoruz? Ah kaç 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 kaç. Abi vallahi en büyük sensin, gelme. Nerede olduğuna bakalım. Şu anda aa, geri gidiyor. Tipine sıçtım. Oğlum çok ses var lan, bir saniye. Kulaklığa son ses vermişiz. Gitti herhalde. Biz burada yokuz. Bizi unut. Topla topla abi, topla gelmeden. Garip bir yaratık zaten. Ben televizyon izleyeceğim. İzleyemiyor muyuz? Geçen bölüm açıktı bu televizyon. Saçmalama bak, bir çekmece açabiliyoruz, diğerlerini açamıyoruz. Yukarı kata gitmemiz lazım. Bu katta hiçbir şey yok. Ondan önce aşağı bir bakalım. Lan geliyor geliyor. Anne. Geliyor geliyor geliyor. Kapının arkasına saklan.
İşte abim. Bu kadar para göz olursan hayatından olursun. Aşağı katta lan bu deli. Biz üst kata çıkalım. Bu aşağı katta dolaşıyor. Ve ve deyip deyip dolaşıyor. Biz buraya gidelim. Geçen videodan bahsedemem. Bu dedem, bu dedemin dedemin kızı, bu dedemin dedemin o o o, o oğlu, bu dedemin babamın başka bir çocuğu. Nasıl öyle oluyor ben de bilmiyorum. Bu nasıl bir kapı lan, nereye girdik? Al al hocam, al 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 al. Gözde lazım olur. Ya bu kapılar niye böyle ya? Gidiyorum. Karşıma çıkarsan hani çıkmadı. Ya bu matkap içeri gir. Kaçma, içeri gir. Gelme. Gelme. Korkmuyorum ki. Korkmuyorum. Nerede ki bu? Aa, aşağı kata indi. Geçen bu bölüm bu şeyi kullanmayı bilmiyorduk. Şimdi kullanıyoruz. Testler çıktı. Gelsene lan. Ne korkacağım oğlum sende. Tiplere bak. Allah Allah. Biz az önce burada değil miydik lan? Oğlum ondan korkan onun götüne koyayım ya. Ondan ne korkacağım? Bir anda karşıma çıkarsa altıma sıçabilirim. Ne korkacağım lan? O benden korksun. Sikici ve seksi bir oyuncu. Eee, gel. Ananı siktiğim geldi. Koş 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 koş. Koşamıyorum ki. Aa, kaldık burada. Korkmuyorum ki. Ananı sikeyim geliyor. Aa, kaçamıyorum ki. Peşimi bırakır mısın? Peşimi bırak. Buraya saklanayım. Peşimi. Korkma lan, korkma. Geri zekalı bu önünü görmüyor. Gitti bak. Gitti bak. Arkamdan beni takip ediyor. Orası. Ne oldu lan? Gelsene. Tipe bak. Kafasını siktim. Aa, girdi orospu çocuğu. Benim geri zekalım niye artistik yapıyorsam? Topla. Ulan zoru çok merak ettim. Kabus diyelim. Yapamıyoruz mu?
He. Kilit açacağız he. Bizim beynimiz o kadar yetmiyor lan. Bir elde oynayalım. Bu el hiç korkmadım. Ben diyorum ben size korkmam. Ha, kimdir ama o benden korksun lan. Hele yapıyorum. İki videodur hele hele yapıyorum. Biz ne işaret ediyorsak. Neyse arkadaşlar bu sefer ciddi alacağım. Bu bütün torbaları toplayacağım bu sefer. Bak görürsünüz. Ama bu kağıt nedir? Bana ne mesajı veriyorsun? Ben götümü vermeyeceğim size. Ben saklayacağım. Api. Yesi bağlarında dolaşıyorum. Yet. Mükemmel ses. Sesimle şarkı söyledim. Korkmayın millet. Gel lan. Bu gözü alalım. Burada bir sikim yok. Var mı? Açılır mısın hocam? Yesi bağlarında dolaşıyorum. Bak buraya gireceğim, bana kaç diyecek. Hazır mısın? Bak döndüm. Kaç demedi. Bu odaya girmedik lan. Her odada kutu var. Allah'tan kapı bizim arkamızdan kapanıyor. Az önce bu televizyon çalışmıyordu. Bakayım bu nerede? Aa, az önce buradaydı. Buradaydı lan. Bu odaya girmeseydim arkamda, önümdeydi. Ben bu yukarı çıkayım oradayken. Yesi bağlarında dolaşıyorum. Al şunu. Bir anda karşıma çıkmasa ben korkmam. Orospu çocuk karşıma çıkıyor. Ha, patladı amına koyayım. O kadar da değil hocam. O kadar da parayı sevmiyoruz. Ben buradan bir yüz elli beşi arayayım. Burada yurt dışında kaçtı lan? Hay amına koyayım. Tamam anladım, ben bir numarayım. Bu iş şişelerin hastanelere götür. Hep işleyek amına koyayım, ben okumayı bilmiyorum ki. Allah Allah. Bu oda niye bana tanıdık geliyor ya? Bakayım bunu da alalım. Bu nerede? Hocam bunun gözü de görmüyor. Ne bulanık görüyor bu. Kördür nedir? Kış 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 kış. Diyormuşum, şaka şaka. İnanmayın. Buraya girmiştik.
Oğlum bak. Ben rakı içmek istiyorum. Ben şimdi bir odada otursam bu gelemez ki. Dedemiz. Dedemizi size tanıtamam artık, yeter ama. O değil, size ne anlatacağım dedemden bahsetmişken. Geçen gün dedem beni arıyor. <clears throat> En sevdiğim torunum falan diye. Ben de burada ayin mi yapılıyor lan? Tövbe estağfurullah. Neyse. Ben de sevindim yani, hani dedem sonuçta en sevdiğim torunum falan diyor. İşte ben de dedim teşekkür ederim falan. Dedi çok götün kalkmasın dedi. Yara bandı dedi. Ne zaman pavyona gideceğimizi sordu. Dedeye bak amına koyayım. Pavyona gitmek için bizi ilk mutlu ediyor. Ondan sonra şey yapıyor. Kalbimizi sikiyor. Ne diyeceğimi de unuttum amına. Şeyden, canavardan dolayı. Beni arıyor işte en sevdiğim torunum falan. Ben de gaza geldim tabii. O kadar torunun için, içinden bana bu böyle bir şey demesi çok güzel bir şeydi ama gerçek şey pavyonmuş. Ben dedim dedi kapat amına koyayım, ne saçmalıyorsun falan. İşte üzüldü falan. Ben dedi şey yaptım. Dedi dedim. Nenem var diye söyle çaktırmadım dedim. Nenem gitsin biz gideceğiz. Ama emekli maaşını çek ondan sonra. Ödeyecek amına koyayım. Onu ben götürüyorum, bana ne? Götüreceğim onu bir gün pavyona, veli nimetlere tadını bir alsın. Amına koyayım şunları da bir alalım bitirelim. Ay o, o numaralı kağıdın amına. Ay ya. Kaç tane kaldı lan? Üç tane kaldı. Bitirmeye yaklaştık vallahi. Burada ölürsem anasını avradını. O yüzden bakalım nerede bu? Nereye geliyor? Sadece aa diye bağırıyor amına koyayım delisi. Oğlum ne korkacaksın, saçmalama, korkmayın oğlum. Bu ne yapabilir ki bana? Ha? Ne yapabilirsin? Videoda benden çok parmağım gözüktü. Ben amına koyayım buraya gelmemiş miydim zaten ya? Benim aşağı katlara gitmem lazım. Bu orospu çocuk karşıma çıkınca dönüyormuşum kaç yası. Ne dedim tutmuyor. Ben aynı yerde dolanıp duruyorum şu anda. Tabi bitiremem. Anahtarı buldun. Valla anahtarı ben bulmadım. Anahtar beni buldu ama neyse.
Hocam. Bu kim? Bak. Bahsedeyim bu. Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Nereden geliyor ki? Aa, orospu çocuğu beni nasıl gördü? Lan çık amına koyayım ya. Orospu çocuğu ya. on yedi tane topladım ya. Gitti ya. Gitti bütün paralarım ya. on yedisi de sayılmaz mı? Tam size ne? Kötü akrabalarımdan bahsedecektim. Ne diyeceğimi bilemedim. Neyse arkadaşlar. Burada videonun sonuna gelelim. Tekrar o ne deyince ne diyor? on yedi tane çuvala yapıyorsa buradan devam ederiz. Ama vermiyorsa sikerim ben bunun hepsi. Devam et. Devam et. Yok abi, en başta veriyor. Ben bunu kabul etmiyorum ki. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve bildirimi sakın açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Dedemi de pavyona götürünce bunu vlogunu çekeceğim. Dede, emekli maaşını çek gel ha. Telefonda da söyledik de burada da söyleyelim. Seni o veli nimetlere ulaştıracağım. Sen merak etme. Beni ne kadar da sevmesen, yalandan sevdiğini söylesen de ben seni götüreceğim. Merak etme, o iş bende. Az önce Türkçe unuttum, o yüzden konuşamadım. Tamam. Dri ibn de.